Günaydın, merhabalar Fahri Hocam.
Merhabalar.
Hastalarımızın bize en çok sorduğu sorulardan biri olan safra kesesi ameliyatı zor bir ameliyat mıdır hocam?
Evet, safra kesesi ameliyatı zor bir ameliyat mıdan ziyade gerçekten bu soru zor bir soru. Hastalarımıza çünkü bu soruyu sorduğu zaman zor veya kolay bir cevap vermemiz gerekiyor. Ama gerçekten safra kesesi ameliyatı çok kolay olabileceği gibi çok zor da olabiliyor. O yüzden 10-15 dakikada biten bir ameliyat, böyle basit bir ameliyat, herhangi bir zorluğu olmayan bir ameliyat olabileceği gibi saatlerce süren, uğraştıran, bir sürü komplikasyon da yanında getiren bir ameliyat da olabiliyor.
Hocam peki ameliyata girmeden önce hangi safra kesesi ameliyatının zor veya hangi safra kesesi ameliyatının kolay olabileceğini tahmin etmenizi sağlayacak belirti veya tetkikler var mıdır?
Evet var. Biz bu hastalarda daha öncesinde yaptırdığımız bir sürü ultrason, MR, tomografi, kan tahlilleri, bunlara bakaraktan hangi ameliyatın daha zor, hangi ameliyatın daha kolay olacağını anlayabiliyoruz. Hatta hastanın kliniği de önemli burada. Eğer hastanın defalarca atak geçirmişse, daha öncesinde defalarca akut kese atağı geçirdiyse ve burada ağrı atakları olduysa, hasta defalarca atak geçirmesine rağmen ameliyat olmayıp bugüne kadar beklediyse, bu hastalarda safra kesesinin daha zor olacağını kestirebiliyoruz. Erkek hastalarda biraz daha safra kesesi ameliyatı daha zor oluyor. Çünkü hastalar doktora gitmekte biraz çekindikleri için bu hastalar bekliyorlar. Daha önce defalarca atak geçiriyorlar. Bunlar daha zor oluyorlar. Bir de ultrasonda safra kesesinin duvar kalınlaşması olduysa, burada kronik kolesistit belirtileri varsa, etrafa yapışıklar varsa bunlar da yine daha zor safra kesesi ameliyatı olacak anlamına geliyor. Yine Mirizzi sendromu dediğimiz safra kesesinde böyle iri taşların, büyük taşların safra kanallarına baskı yaparaktan burada inflamasyon oluşturduğu, burada bir yapıyı bozduğu durumlarda yine safra kesesi ameliyatını daha zorlaştıracaktır. Yine kan tahlillerinden karaciğer fonksiyonları, alkalen fosfataz değerlerinin yükselmesi yine bizim safra kesesi ameliyatının daha zor bir ameliyat olabileceği bilgisini verir. Ayrıca obez hastalarda karaciğerleri çok yağlı olduğu için bunların karaciğerine pozisyon vermek zor olacağı için bunların yine safra kesesi ameliyatının daha zor olacağını önceden kestirebiliriz. Bütün bunları göz önünde bulunduraraktan safra kesesinin nedenini kolay, nedenini zor olacağını önceden kestirebiliriz ama yine de her şeye rağmen ameliyata girmeden, ameliyat bitmeden hangi ameliyatın daha zor, hangi ameliyatın daha kolay olacağını emin bir şekilde söylemek de çok kolay değil. O yüzden hastaların safra kesesi ameliyatı zor mu olacak, kolay mı olacak sorusuna cevap vermek aslında ilk başta çok da kolay değil. Safra kesesi ameliyatını zorlaştıran birkaç faktör var. Bunlardan bir tanesi şu: safra kesesi toplumda çok Ameliyatı çok basit algılanıyor. Çok basit algılandığı için bu ameliyatta bir zorluk çıkarsa, bir komplikasyon çıkarsa bunu hastaya, hasta yakınına anlatmak çok zor. Bu nedenle safra kesesi ameliyatlarında da komplikasyon çıkabilir mi? Çok ciddi komplikasyon çıkabilir. Neden komplikasyon çıkabilir? Çünkü safra kesesi çok önemli bir lokasyonda bulunuyor. Yanında hemen karaciğerin altına yapışık durumda. Yanında 12 parmak bağırsağımız var, çok önemli. Onun yanında mide var, yine çok önemli. Safra kesesinin yanında safra kesesini besleyen damarla karaciğeri besleyen damar birbirine çok yakın. İşte sistik kanal yine safra kanallarına yakın ve burada inflamasyon olduğu zaman, yani bir kolesistit atağı geçiren hastalarda bunlar birbirine çok ciddi yapıştığı zaman burada ciddi komplikasyonlara neden olabilir. O yüzden dava hastalarına bakıldığı zaman, mahkemelerdeki daha çok cerrahların davalarına bakıldığı zaman en çok genel cerrahların sıkıntı yaşadığı konulardan birisi safra kesesi. Bunun böyle olmasının da sebebi bu söylediğim nedenlerle safra kesesinin aslında çok hayati organların yanında olması ve komplikasyon çıktığı zaman bu komplikasyonlar çok ağır seyredebilmesi ve hastaların da safra kesesi ameliyatını biraz basit algılaması, çok sık olan bir ameliyat olduğu için toplumda biraz buna gereğinden daha az önem arz eden bir değer verilmesi nedeniyle sonuçta hastada da bir sorun çıkınca, bu kadar basit bir sorunda basit bir ameliyatta sorun çıkınca bunlar karşılıklı olarak birbirlerini şikayet etme, dava etme yoluna gitmekte. O nedenle safra kesesi ameliyatı aslında önemli. Diğer bir önem arz eden konusu, yani safra kesesini zorlaştıran, ameliyatı zorlaştıran şey safra yollarındaki, safra kanallarındaki varyasyon. Yani insan vücudundaki en çok varyasyon gösteren bölge safra anatomisidir. Safra kesesinin karaciğerle ilişkisi, safra kesesinin safra yollarıyla bağlantı yerleri, safra kesesini besleyen sistik arterin yine hepatik arterden çıkma noktaları çok ciddi varyasyonlar gösteriyor. O yüzden hemen hemen her hastada bir miktar diğerinden farklı olabiliyor. O yüzden her hastanın ameliyatında çok özenli bir şekilde ameliyat yapmak gerekiyor. Yoksa burada standart bir yapı, sistik arter burada, sistik kanal burada, safra kesesinin beslenmesi buradan, safra kesesi buradan boşalıyor diyebileceğimiz rutin bir yapı yok. Kimisinde katlanıyor, kimisinde üzerinden geçiyor, kimisinde altından geçiyor. O yüzden yani ciddi bir varyasyon olması da burada komplikasyona açık hale getiriyor. Safra kesesi ameliyatını zorlaştıran nedenlerden bir tanesi diyebiliriz.
Peki hocam, safra kesesi ameliyatı ortalama ne kadar sürüyor?
Safra kesesi ameliyatı biraz önce söylediğim nedenlerle aslında standart, eğer herhangi bir komplike bir safra kesesi değilse 15-20 dakika süren bir ameliyat. Fakat uzayabiliyor. İşte dediğim sebeplerle akut ataklar geçirmiş, kronik ataklar geçirmiş, böyle yapısı bozulmuş, buradaki anatomiyi hakim olması zor olan durumlarda veya hasta çok obezdir, buradaki yapıya ulaşmak çok zordur. Bu nedenlerle ameliyat uzayabilir. Ameliyat birkaç saate çıkabilir. Özellikle kronik kolesistit, Mirizzi sendromu dediğimiz zor safra keselerinde ameliyat 5-6 saate de çıkabilir. Buradaki ameliyat süresi ameliyatın zorluğuna göre değişir. Ama standart ortalama bir safra kesesi kaç dakika sürer diye, laparoskopik olan safra kesesi kaç dakika sürer diye sorduğunuz zaman 20 dakika ortalama süre içerisinde safra kesesi ameliyatı biter. Ama dediğim gibi bu süre her hastada aynı olacak diye bir kaide yok. Günümüzde tüm ameliyatlar hemen hemen kapalı yapılıyor. Kapalı yapılıyor dediğimiz karna girdiğimiz 3-4 adet delikten safra kesesini komple alıyoruz. Eskiden bu ameliyat tamamen açık yapılıyordu ama son zamanlarda bunlar %99 kapalı laparoskopik dediğimiz yöntemle yaklaşık bir 20-25 dakikalık bir süre içerisinde alıyoruz.
Hocam, peki safra kesesi ameliyatından sonra hastanede ne kadar süre kalınıyor?
Safra kesesi ameliyatından sonra normal standart safra kesesi için konuşuyorsak bu aslında 12 saat civarında hastanede kalmak yeterli. Yani anestezinin etkisi geçtikten sonra bir kanama olmadığını, bir kaçak olmadığını gördüğümüz süreden sonra genellikle ortalama 12 saat sonrasında hastayı taburcu edebiliriz. Yani mesela akşam saat 5 civarında ameliyat ettiğimiz hasta ertesi gün sabahleyin saat 8'de görüp taburcu edebiliyoruz. Ama hastada tabii ki bir komplikasyon çıkarsa, bir sıkıntı varsa veya komplikasyon riski varsa, bir kaçak riski varsa veya da kanama riski varsa o zaman kalış süresi duruma göre uzayabiliyor. Ama ortalama bir gün içerisinde hasta hastaneden taburcu ediliyor.
Peki hocam, ameliyattan sonra taburcu olurken çalışan hastalarımıza ne kadar rapor gerekli?
Bu da çok değişken bir soru. Hastadan hastaya değişiyor bu. Ama genellikle 10-15 gün içerisinde hastalar, özellikle laparoskopik sorunsuz geçiren hastalar 10-15 gün içerisinde çalışmaya başlayabilirler. Ama biz genellikle özellikle kamuda çalışan hastalara 20 güne yakın rapor veriyoruz. Ama 10 gün içerisinde hasta aslında işine dönebilir bir komplikasyon yoksa. Ama tabii ki komplikasyon çıktıysa, diyelim ki safra kesesi ameliyatı esnasında bir koledok yaralanması olduysa, başka bir sorun olduysa bu sorun tabii ki hastanın geri işe dönüş süresini etkileyecektir, daha da uzatacaktır.
Ama onun dışında normal şartlarda aslında mesela kendi doktor arkadaşlarımızla ameliyat ediyoruz bazen. Bir hafta içerisinde çalışmaya başlıyorlar.
Ameliyat sonrası evde bakım nasıl oluyor hocam? Mesela pansuman nasıl yapılmalı veya banyo ne zaman yapılmalı?
Şimdi bu hastalarda eğer temiz yaraysa, herhangi bir komplikasyon yoksa biz buradan çıkarken zaten ufak bir pansuman yapıyoruz. Bu pansumanı yaklaşık bir 24 saat sonrasında açıyorlar hastalar ve yara bölgesinde herhangi bir akıntı yoksa, herhangi bir yarada açılma falan yoksa bir daha pansuman yapmalarına gerek yok. Çünkü derinin epitelizasyonu 24-48 saat içerisinde tamamlanmış oluyor. Ve böylelikle 48 saat olduktan sonra da hasta bu yarasını açaraktan duşunu alabilir. Ama dediğim gibi yarada bir akıntı varsa veyahut da yarada bir ayrışma varsa buranın pansumana devam edilmesi gerekiyor ve ıslanmamasına özen gösterilmesi gerekir. Ama onun dışında normal şartlarda hasta buradan taburcu olduktan sonra 48 saatinde, yani ameliyattan 48 saat sonrasında duşunu alabilir, yarasını açık bırakabilir. Herhangi bir pansuman da yapmasına gerek yok. Dikişler genelde biz burada estetik dikiş attığımız için, yani bunlar kendiliğinden eriyen dikişler olduğu için dikiş almaya gerek yok. Ama eğer erimeyen dikişler konulduysa bu dikişlerin de bir haftadan sonra alınması, yaranın durumuna göre alınması gerekmektedir. Çünkü buradaki kozmetik açıdan dikişler çok uzun süre bekleyecek olursa daha çok skar dokusu oluşturur. Ama çok erken alınırsa da yaranın ayrışmasına neden olacağı için bunların zamanında alınması gerekiyor. Biz genellikle bir haftadan sonra eğer alınacak dikiş varsa alıyoruz. Ama genellikle estetik dikiş attığımız için bunların alınmadan kalmasını istiyoruz. Ama kontrole geldiğinde 10. günden sonra eğer dikişler de hala orada görünen.
Hocam peki safra kesesi ameliyatı sonrasında hastalar nasıl beslenmeli? Mesela toplumda bir inanış var, safra kesesi ameliyatı olanlar yumurta ve kolesterol yiyecekler tüketemez. Bu doğru mudur?
Safra kesesi ameliyatı sonrasında bizim burada beslenme programımız şu şekilde. Biz burada ameliyat sonrası 6. saatten itibaren rejim 2 diyet veriyoruz. Rejim 2 dediğimiz şey ne? Çorba, yoğurt, komposto, bu tarz şeyleri o gün tüketiyor. Ameliyat olduğu gün tüketiyor. Ameliyatın postop birinci günden itibaren rejim 3'e geçiyoruz. Yani normal yiyecekleri yemeye başlıyor ama tabii ki ağır yiyeceklerden kaçınmasını istiyoruz yaklaşık bir hafta boyunca. Bu ağır yiyeceklerden kastımız ne? Böyle çok yağlı, çok normal insanların da zaten çok yememesi gereken ağır yiyeceklerden kaçınmalı. Su, normal ev yemeklerinin hemen hemen hepsini, kahvaltıyı ameliyattan sonra birinci günden itibaren hastalarımız tüketebilir. Sadece çok tıka basa yemesinler, az az küçük öğünler şeklinde yesinler bir hafta boyunca ve bir haftadan sonra da tamamen normal diyetlerine geçsin istiyoruz. Normal diyetten kastımız ne? Yumurta da dahil.
Yumurta da dahil her şeyi yiyebilirler. Ameliyattan sonra birinci günden itibaren biz burada hastalarımıza sulu yemekler, evde yapılan sulu yemekler hepsini abartmadan, çok fazla tıka basa yemeden yemeleri istiyoruz. Neden? Çünkü anestezi almış bir yapıları olduğu için bağırsaklarının kendine gelmesi, vücutlarının toparlanması yaklaşık bir 4-5 günü buluyor. Bu süre içerisinde çok ağır yiyeceklerden kaçınmalarını istiyoruz ama bir haftadan sonra tamamen normal diyetine geçmesini istiyoruz. Bu süre içerisinde, bu bir haftalık süre içerisinde de çorbalar, sulu yemekler hepsinden az az olacak şekilde günde 2-3 öğünden daha fazla 5-6 öğün şeklinde yiyecek şekilde yemekleri tüketebilirler. Çok ağır yemeklerden kaçınacaklar, çok büyük porsiyon yemekten kaçınacaklar. Ama bir haftadan sonra yumurta, et, kolesterol yiyecekler hepsi normal insanların yediği yiyeceklerin hepsini yiyebilirler. Diyelim ki bir yiyecekten rahatsız oldular. Onu biraz bekletip bir hafta sonra tekrar yemeye başlayabilirler. Yani safra kesesi ameliyatına bağlı şu yemeği yemeyecek veya da şu yiyeceklerden uzak duracak diye bir diyetimiz yok. Sadece biraz anestezi aldıkları için biraz da sonuçta safra kesesi de bir sindirim sistemi organı. Bunun kendini hazır hissetmesi için bir haftalık bir alışma süreci var. Bundan sonraki süre içerisinde yavaş yavaş normal diyetlerine geçebilirler.
Bütün bu bilgiler için çok teşekkür ederiz Fahri Hocam.
Biz teşekkür ederiz. Hastalarımıza faydalı olabilecek bir video yaptıysak ne mutlu bize. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.